Allah.
La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.
Selamünaleyküm canlar, selamünaleyküm dostlar, selamünaleyküm Allah'ın ismi anılınca kendisine çeki düzen verenlere, Hazreti Muhammed deyince elini kalbine götürüp sallallahu aleyhi ve sellem diyen abilere, ablalara, kardeşlere, selamünaleyküm Allah'ın bütün peygamberlerini, sahabelerini, dostlarını, velilerini sevenlere ve dahi isimlerini duyunca hürmet gösterenlere. Evet sevgili dostlar, İbrahim Tennüri, Büyük Anadolu Evliyası. İstanbul Fethi'nin en büyük manevi hocalarından Akşemseddin Hazretlerinin talebesi, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinden iltifat almış Büyük Evliya İbrahim Tennuri Hazretlerinin kaynaklarda geçen manevi halleri kısaca şöyle. İbrahim Tennuri Hazretleri ezelden gelen ilahi kaderin sırlarıyla mühürlenmiş bir ruh olarak Anadolu'nun bağrında Sivas illerinde doğdu. Doğumu bir yıldızın karanlık gecede ansızın parlaması gibi gizemliydi. Doğum tarihi bilinmese de ruhu bin dört yüz seksen iki yılında sonsuzluk sahiline ulaştı. O, irfan arzulayan bir yolcuydu. Sivas'ın manevi ikliminde ilim öğrenerek başladı yolculuğuna. Ancak içindeki artan ilahi ateş onu Molla Sarı Yakup'un ilim ocağına çekti. Fakat onun kaderi yalnızca zahiri ilimle sınırlı değildi. bin dört yüz otuz sekiz yılında Kayseri'ye vardı. Konak Hatun Medresesi'nde müderris olarak irfan ışığını yaymaya çalıştı. Ne var ki talebelerinin Hanefi mezhebinde olması ve ondan da bu mezhebi benimsemesini istemeleri sebebiyle bir tercihin eşiğindeydi. Talebeleri ona, efendim Hanefi mezhebine intisap ediniz de müderrislikten ayrılmayınız dediklerinde o mübarek bir sırra işaret edercesine şu kelimeleri söyledi. Evladım, bir müderrislik yani öğretmenlik için mezhep değiştirilmez. Böylece ilahi hakikatin izini sürmek için dünyevi makamı bıraktı ve ibadete adadı kendini.
Gönlünde yanan aşk ateşiyle her gün Kur'an tilavetinde gözyaşlarına boğulur, derin bir ah ile ilahi aşka gelirdi. Bir gün ruhu ona bir haber fısıldadı. Şam'dan doğan bir yıldız Beypazarı'nda parlıyor. Akşemseddin Hazretlerinin ismini duymuştu. Ona varmalıydı. Ondan irfan kapısının eşiğinde ders almalıydı. Beypazarı'na vardığında o nurlu yüzlü zatı halka vaaz ederken buldu. Herkes bedeninin hastalıklarına deva ararken İbrahim Tennüri Hazretleri ruhunun içindeki bilinmez hastalık için ilahi bir şifa talep etti. Akşemseddin Hazretleri insan kalbinin en gizli köşelerine vakıf olan nazarıyla ona şöyle bir baktı. Bize ne hediye getirdin evlat? İbrahim Tennuri ise mahcubiyet içinde başını eğdi. Hiçbir şey getiremedim. Zira fakirim. Akşemseddin Hazretleri tebessüm etti. Bizim dilediğimiz hediye dünya malı değildir evlat. Allah Teala'dan sana ulaşan hallerdir. İbrahim Tennuri, kara bir yüzle geldim size, dedi. Bu sözle gönlünün derinliklerinden yükselen sırrı ifşa etmişti. İşte o an ona halvete girme emri verildi. O ilahi aşkın derin sularına dalarak riyazatın incelikleriyle yıkanmalıydı. İlk gecesinde alemi misalde dört yüz hal gördü. O zamana kadar namazda okuyacağı sureyi unutan hafızası o geceden sonra mana aleminin sırlarını hatırlamaya başladı. Diğer dervişler yemekten ve uykudan kesilmişti. Lakin ona her gece zahiri ve batini sofralar kuruluyordu. Uzun bir süre sonra onlar aç susuzken benim böyle beslenmem uygun değildir diye düşündü ve Akşemseddin Hazretlerinin gönderdiği yemeği reddetti. Lakin Akşemseddin Hazretleri ona şöyle buyurdu. Kendi başına iş yapmak dervişin işi değildir. Şeytanın vesvesesine kulak verme. Halvette seksen yedinci geceye ulaştığında içinden biberli pilav yeme arzusu geçti. Kalbinden geçirdiği biberli pilav Akşemseddin Hazretlerine malum oldu. Talebesi İbrahim Tennuri Hazretlerinin kalbinden geçen O niyeti, o yemeği bildi. O gece Akşemseddin Hazretleri ona gel dedi. Ona bir tabak biberli pilav koyarak ekledi. Beni yok farz et evlat, dilediğin gibi ye. O bu emre uyarak pilavı yedi ve halvethanesinden çıktı. Zaman geldiğinde İbrahim Tennuri Hazretleri manevi hilafet makamına erişti. Allah yoluna talip olanları gündüz zahiri emekle, gece ise ibadetin nuru ile terbiye etti. Talebeleri onun elinde nefislerini teslim ederek hakikat kapısını aralayan sırları öğrendi. Fakat tasavvuf yolunda ciddi bir hastalık olan kabız hali zaman zaman dervişlerin önüne çıkar. İbrahim Tennuri Hazretleri uzun süren kabız rahatsızlığı dönemine düştüğünde bu durumu bildirmek ve nasıl kurtulacağını öğrenmek için Akşemseddin Hazretlerini ziyaret etmeye niyet etti. Lakin bir gece rüyasında mürşidi olan Akşemseddin Hazretleri ona şöyle buyurdu. Gelme evladım, geri dön ve sıcak bir tandırın üzerine oturup terle. O bu emri hikmetin sırlarıyla kabul etti. Geri döndü, işaret edilen şekilde hareket etti ve bedenindeki sıkıntı eriyen bir mum gibi yok olup gitti. Bu yolculuk sonunda Gülzar adlı eserini tamamladı. yirmi beş Şubat bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethine hazırlanan Fatih Sultan Mehmet Han'a sundu. İrfanın kokusu Gülzar'ın satırlarında saklıydı. Rivayet odur ki İbrahim Tennuri Hazretleri Akşemseddin Hazretleri ile birlikte İstanbul'un fethinde bulunmuş, surların ötesine yalnızca kılıçla değil, duaların ve manevi kuvvetin ışığıyla yol almıştı. İşte yıldızların bile gıpta ettiği bir hakikat yolcusunun hikayesi. Allah İbrahim Tennuri Hazretlerine ve Akşemseddin Hazretlerine rahmet eylesin, makamlarını aziz eylesin. Bizleri de onların şefaatlerine mazhar eylesin dostlar. Amin.